Dur Ali. Kaderde bir gün dolabı toplamak da varmış be.
Eğer ona bir şey olursa bana da bir şey olacak. Eğer o burada ölürse ben de burada öleceğim.
Ben senin.
Sakın anama vurayım deme ha.
Anne sen şimdi bana 1200 kilometreden kalk gel, süt kardeşin Serbülent'i topuğundan vur, ondan sonra da aynı gece otobüse binip karakola geri dön mü diyorsun ya?
O senin canın mı peki?
Oho Deniz Hanım, çok hızlıyız.
Tugay'a başka kılavuz mu yok gülüm ya? Niye bizim makinelerimizi aldılar?
Bu kadın dediğin nasıl oluyor hem aynı anda bizim canımızı okuyup hem de böyle şeker toplamaya çıkmış bayram çocuğuna döndürüyor bizi he?
Bakır abi seni koruma altına aldı. İlk taksidi tahsil etmeye geldim Beratçığım.
İçeride yalnız mı ikisi? Askerli öğretmen olan kim olacak başka? Onu bize ver Müge! Askeri bize ver!
Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için 71 dakikalık saygı duruşu.